Evet, şu an neredeyiz? Şu an No dört yüz elli altıdayız arkadaşlar. Evet, operatör doktor Mustafa Arslantaş açılışımızı yapıyoruz. Efendim ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Öncelikle beni kırmayıp bugün beni onurlandıran, buraya gelen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Buyurun. Evet, açılışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, No dört yüz elli altı ikinci katındayız. Evet, kurdelemizi kesiyoruz. Açılışımız hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, buradan da operatör Mustafa Arslantaş. Evet, hemen böyle yavaş yavaş böyle yorumlar alayım böyle hemen gidiyorum. Efendim ne söylemek istersiniz?
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Bol kazançlı bir...
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Ayvalık yeni bir nefes alacak.
Evet, ortopedi diyoruz kardeşim.
Hayırlı olsun diyoruz kendisine.
Evet, ne söylemek istersiniz efendim?
Hayırlı olsun. Allah muvaffak eylesin inşallah.
Evet, yavaş yavaş gelenler gidenler var. Evet, buradan da hemen yorum. Hanımefendi ne söylemek istersiniz? Hayırlı olsun. Değil mi?
Hayırlı olsun Ayvalık'ımıza, evet.
Evet, ortopedi değil mi?
Evet.
Yavaş yavaş yeni gelenler var. Evet, buradan da hemen böyle söylüyoruz. Ee, evet efendim ne söylemek istersiniz?
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Evet, No dört yüz elli altıdayız arkadaşlar. Buradan da ben yayın yapıyoruz. Şu an canlı yayındayız. Böyle kısa kısa röportajlar yapıyoruz. Evet, burada hemen şöyle gelirsek böyle. Evet, doktorumuz burada, Nuri Bey burada. Efendim nasılsınız? <laughs> Ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Hayırlısı olsun, çok güzel olmuş. Ayvalık içinde bir Mustafa abi avantajlı, güzeldi. Hayırlısı olsun diyelim.
Özel hemen hemen iki tane var değil mi? Alper Bey var, bir Mustafa Bey oldu.
Evet, aynen iki tane var.
Bir de doktor hastane var. Üç tane.
Evet, bir de Cemal abi var işte.
Ben var bir de üçüncü.
O
Oo, öyle mi? Siz neredesiniz?
Evet, ben de buradayım, bilmiyor musun?
üçüncü. Ortopedi doktoru.
Ha, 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 süper, doğru. Evet arkadaşlar.
Ortopedi doktoru.
O, ben daha eski miyim?
Bir, bir, evet. <laughs> Bir bugün böyle gözlükleri takınca gö- gözlükleri takınca çok güzel, hayırlısı olsun değil mi?
Ben, ben daha eskiyim, beni bilmiyor, herkes biliyor.
Aynen.
Evet, hayırlı olsun.
Herkes de böyle güzel olmuş. Evet. Ne söylüyorsunuz?
Hayırlı uğurlu olsun Ayvalık için.
Evet.
Evet, hayırlı olsun diyoruz.
Evet, ortopedi doktorumuz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Ayvalık için büyük bir şans.
Evet arkadaşlar burada söyledik. Evet, kendisi hemen şöyle Elazığ'dan, kendisi Elazığ bir yıl e, görev yapmış burada devlet hastanesinde. Kendisi özel muayene açtı. Burada herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Burada neredeyiz? No dört yüz elli altı ikinci katında arkadaşlar. Evet, operatör doktor Mustafa Arslantaş. Evet, buradan da evet ortopedi uzmanı telefon numarasını veriyorum. sıfır beş otuz iki dört yüz altmış dört yetmiş sekiz sıfır sekiz arıyorsunuz, randevu alıyorsunuz arkadaşlar. Her gün her an telefonu açık. Buradan da vurgulamış oluyorum şöyle devam edeyim. Evet, ne söylemek isteriz?
Ee, hayırlı olsun diyeyim.
Hayırlısı olsun değil mi? Evet, evet buradan da No dört yüz elli altıdayız arkadaşlar. Buradan da böyle hemen yakın yakın. Evet, e, Körfez halkını bekliyoruz. Buradan da canlı yayınları arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar diyoruz. Görüşmek üzere.